iki bin yirmi birdeki fırlatılışından bu yana James Webb Uzay Teleskobu evrenin enginliklerini keşfediyor. Erken evrenin oluşumuna dair içgörüler ortaya çıkarmayı ve yakındaki öte gezegenlerin atmosferlerini incelemeyi amaçlıyor. Teleskop, yaşayan organizmalar tarafından üretilen gaz gibi biyolojik yaşamın belirtileri olan biyoimzaları ve gelişmiş uzaylı uygarlıklar tarafından yaratılmış olabilecek kimyasallar olan teknoimzaları arıyor. Bu iddialı hedeflere rağmen, araştırmacılar teleskobun bu teknolojik başarıları gerçekleştirme yeteneği konusunda belirsizdi. Yakın zamanda yapılan bir çalışmada, bilim insanları dünyanın simülasyon gözlemlerini yaparak teleskobun zeki yaşamı tespit etme yeteneğini test etmeye karar verdiler. Bu çalışmada araştırmacılar, dünya atmosferinden bir spektrum elde ettiler ve verileri büyük bir mesafeden yapılan gözlemleri taklit edecek şekilde kasıtlı olarak değiştirdiler. Daha sonra James Webb Uzay Teleskobu'nun sensör yeteneklerini bir bilgisayar modeli aracılığıyla yeniden konumlandırarak, biyolojik yaşam tarafından üretilen metan ve oksijen gibi temel biyoimzaları ve nitrojen dioksit ve kloroflorokarbonlar gibi teknoimzaları tespit etme yeteneğini değerlendirdiler. Şaşırtıcı bir şekilde sonuçlar teleskobun dünyadan kırk ışık yılı uzaklığa kadar ve muhtemelen elli ışık yılı uzaklığa kadar yaşam veya uzaylı uygarlıklarının işaretlerini potansiyel olarak tespit edebileceğini gösterdi. Bu potansiyele eklenen çığır açan bir keşif olarak, araştırmacılar Güneş sistemimizden yaklaşık yüz yirmi ışık yılı uzaklıkta bulunan K iki on sekiz b adlı öte gezegeni tanımladılar. Hidrojen açısından zengin bir atmosfere ve sıvı su okyanusuna sahip olan bu büyüleyici dünya, K iki on sekiz b'nin atmosferinin gözlemlenmesi sırasında ilgi çekici özellikler sergiledi. James Webb Uzay Teleskobu, K iki on sekiz b'nin atmosferinde karbondioksit ve metan tespit etti. Heyecanı artıran şey ise, dünyada bulunan bir molekül olan dimetil sülfürün, D M S, bu uzak gezegende tanımlanmasıydı. D M S, dünyada özellikle deniz ortamlarındaki fitoplankton adı verilen mikroskobik bitki benzeri organizmaların bir yan ürünü olarak üretildiği için dikkat çekicidir. Bu keşif, bir öte gezegen üzerinde daha önce hiç tespit edilmemiş potansiyel bir biyoimza anlamına geliyor. Hidrojen atmosferine sahip sıcak, suyla kaplı gezegenler olan Hycean dünyalarının önemi, uzaylı yaşamı arayışında giderek artıyor. Çünkü bu gezegenler atmosferik gözlemler için daha iyi koşullar sunuyor. Bilim insanları K iki on sekiz b'de dimetil sülfür varlığını doğrulamak için ek verileri beklerken, bu bulgular, dünya dışı yaşam için potansiyel adayların kapsamını kayalık gezegenlerin ötesine genişleterek önceki varsayımlara meydan okuyor. Yakın gelecekte K iki on sekiz b'de önemli miktarda D M S olup olmadığını öğreneceğiz. Ancak o zaman bile bu Hycean gezegeninde yaşamın varlığından emin olamayız. Biyoimzalar birkaç nedenden dolayı karmaşıktır. Öncelikle onları dünya ortamına dair bilgimize dayanarak inceliyoruz.
Başka bir sorun ise, biyo imzaların yalnızca yaşayan organizmalarla ilgili olmayan çeşitli kökenleri olabilmesidir. Örneğin oksijeni ele alalım. Bitkiler ve algler tarafından fotosentez yoluyla üretilmesine rağmen, bir gezegende oksijen açısından zengin bileşiklerin kimyasal reaksiyonları sonucu oksijen içeren minerallerin parçalanması gibi tamamen jeolojik veya biyolojik olmayan süreçlerden de kaynaklanabilir. Kesin olan şey, ilerleme kaydettiğimizdir. Başlangıçta odağımız dünyaya benzer büyüklükteki gezegenleri bulmaktı. Ardından sıvı suyun varlığına izin veren yaşanabilir bölgeyi de dahil ederek kriterlerimizi genişlettik ve şimdi öte gezegenlerin kimyasal bileşimini inceleyerek daha da derinlere iniyoruz. Teknolojik ilerlemenin bu aşamasında bile atmosferik spektroskopi adı verilen bir yöntemle uzaylı dünyalarda biyoimzalar bulabiliyoruz. Bilim insanları sürekli olarak öte gezegenlerde biyomarkerları tespit etmenin yeni yollarını keşfediyorlar. Hatta bu yöntemlerden bazıları orada var olan uzaylı yaşam formlarının nasıl görünebileceğini bile potansiyel olarak tanımlayabilir. Bir çalışmada bilim insanları, mor bakteriler gibi çok sayıda erken yaşam formunun yaşadığı dünyanın arkeen dönemine baktılar. Bu tür organizmaların yaygın varlığının dünyanın uzaktan nasıl görüneceğini etkileyip etkilemeyeceğini bulmak için çeşitli modeller oluşturuldu. Simülasyonlar, sucul ve karasal ortamlar dahil olmak üzere bakteri bolluğu ve dağılımı, gözlem sırasında atmosferdeki bulutların varlığı ve yoğunluğu gibi farklı değişkenleri içeriyordu. Bu çalışmanın sonuçları heyecan vericiydi. Mor bakterilerin belirli bir renk aralığında onları öne çıkaran özel bir ışık yansıtma biçimi vardır. Bu, yapraklı bitkilerde gözlemlenen ve yeşil bitki örtüsünün yakın kızılötesi aralıkta keskin bir yansıtıcılık artışına sahip olduğu kırmızı kenar fenomenine benzer, ancak mor bakteriler için bu artış biraz farklı bir renk aralığında gerçekleşir. James Webb Uzay Teleskobu son zamanlarda pek çok heyecan verici yeni keşif yaptı. Ancak bu yıl yapılan tek keşifler bunlar değil. Bir sonraki keşif ise çok fazla tartışma ve tartışma yarattı. Evrenimiz genişliyor. Kütle çekim kuvveti tüm maddeyi bir araya çekerken, geçmişte fizikçiler bu genişlemenin sonunda yavaşlaması gerektiğine inanıyorlardı. Ancak daha sonra evrenin genişlemesinin aslında hızlandığını keşfettik. Eğer sadece sıradan maddeyi hesaba katarsak, bu hiç mantıklı değildi. Bu yüzden başka bir şey olmalı. İşte o zaman bilim insanları evrende yaygın olan iki anlaşılması zor varlığın, karanlık madde ve karanlık enerjinin varlığını düşündüler. Karanlık madde, galaksilerin ve galaksi kümelerinin bir arada durmasını sağlayan uzayda algılanamayan bir madde olarak işlev görür ve evrenin toplamının yüzde yirmi yedisini oluşturur. Kozmik yapıyı dengeleyen görünmez bir çerçeve görevi görür. Sıradan maddeyle etkileşime girmemesine ve ışık yaymamasına rağmen, bilim insanları onu kütle çekimsel etkileri aracılığıyla analiz edebilirler, tıpkı kütle çekimsel parmak izlerini incelemek gibi.
Öte yandan, evrenin yaklaşık yüzde altmış sekizini oluşturan karanlık enerji, evrenin hızlanan genişlemesinden sorumlu olan kafa karıştırıcı bir olgu olmaya devam ediyor. Görünmez ve elle tutulamaz olmasına rağmen, varlığı kozmik arka plan radyasyonu ve evrenin genel yapısını içerenler gibi titiz ölçümlerle anlaşılır. Karanlık enerjiyi doğrudan gözlemleme veya dokunma yeteneğinin olmamasına rağmen, bilim insanları varlığını titiz ölçümler yoluyla çıkarmışlardır. Astrofizikteki son gelişmeler, karanlık madde ve karanlık enerjinin varlığına dair önceki somut kanıt eksikliğini değiştirmiş olabilir. Güneşimiz de dahil olmak üzere yıldızlar, geleneksel olarak çekirdeklerinde nükleer füzyon yoluyla çalışırlar. Bu süreçte hidrojen gibi hafif elementler kaynaşarak, ağırlıklı olarak helyum olmak üzere daha ağır elementler oluşturur. Bu füzyon, ışık ve ısı biçiminde önemli miktarda enerji salınımına neden olarak yıldızların parlaklığına katkıda bulunur. Ancak, yıldızlar için alternatif bir enerji kaynağına dair çığır açan bir olasılık ortaya çıktı. Karanlık madde veya daha doğrusu yok olması sırasında üretilen ısı. James Webb Uzay Teleskobu, gelişmiş derin galaksi dışı araştırması sayesinde evrenin en uzak bölgelerinden bazılarını gözlemleme yeteneğine sahiptir. Bu da esasen geçmişe bakmak anlamına gelir. Erken evren ile mevcut durumu arasındaki önemli farklılıklar göz önüne alındığında, o dönemde günümüzdekilerden binlerce kat daha büyük kütleli yıldızlar gibi tuhaf gök cisimleri oluşmuş olabilir. Kesinlikle son zamanlarda pek çok ilginç şey bulduk ve bu kozmolojik gizemleri çözmek için yapacak çok daha fazla işimiz var. Ve görünen o ki, evren buradan sonra çok daha ilginç hale gelecek. Şimdilik bu kadar vaktimiz var ama gitmeden önce siz değerli izleyicilerimize bir soru sormak istiyoruz. James Webb Uzay Teleskobu'nun sonunda orada bir uzaylı uygarlığı tespit edeceğine inanıyor musunuz ve bunun dünyadaki insan yaşamını nasıl değiştireceğini düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşın. Videoyu beğendiğinizi umuyoruz. Evrenin ve gezegenimizin daha büyüleyici keşifleri için bizi takip etmeye devam edin ve izlediğiniz için teşekkürler.